Merhaba değerli takipçiler, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Çok şükür. Normalde seyahatteyken çok önemli bir şey olmazsa video çekmem e, ve yine bir seyahatteyim. Bodrum'dan İstanbul'a geldim. Şu anda İstanbul'daki evimdeyim. E, Hidayet'in, oğlumun doktor kontrolü için buradayız. E, ve e, seyahatler zaten insanı yeterince yoruyor. E, ve burada yapılacak şeylerin planlanması, kısıtlı saatler içinde hareket edilmesi, İstanbul'un yoğunluğu, buradaki hastalığın, salgının son derece yaygın olması, hepsi hepsi başlı başına e, insanın zamanını alan, aklını e, o taraflara yönlendirmesini gerektiren zorunluluk halleriyken iş e, mümkün olduğu kadar düşünmek istemiyorum. Zaten yardımcım Tuğçe de bunu e, söylüyor. Bilal Bey seyahatte, Bilal Bey e, dönünce çekecek diye yazanlara, soranlara video e, çekecek ve fikrini söyleyecek diye gelişmelerle ilgili. Ancak e, dün gece yatmadan evvel videoları izledim ve bugün e, benim de e, bu konuda bir şeyler söylemem gerektiğini düşündüm. Takipçilerimin ısrarları karşısında e, fikrimi beyan etmem gerektiğini söyle, düşündüm ve Sen Çal Kapımı dizisinin tatile girmesi, tatile girmesi son derece doğal. Son derece doğal çünkü hastalık öyle bir bastırıyor ki bu yaygın e, salgın, pandemi öyle bir bastırıyor ki değerli takipçiler. Özellikle büyük şehirlerde öyle bir sarmış durumda ki toplumu. Lütfen, lütfen, lütfen e, aldığınız tedbirleri iki katına çıkarın. Lütfen, sağlığınız için sizlerden rica ediyorum. Alican e, duyduğuma göre hastalanmış. Geçmiş olsun Alican Aytekin, Seyfi'yi oynayan dizide ve önemli bir e, yan rol. E, Alican'ın e, hastalanması ekibin moralini bozmuş ve e, senaryonun içinde de sık sık yer aldığı için de gerekli. Hem bu salgının biraz daha fren, frenleyebilir umuduyla onu bekleyelim. Hem zaten bölüm ara, e, sezon arası sezon finali yapmamız gerekir. Çünkü oyuncuların dinlenmesi, teknik ekibin dinlenmesi gerekir diye kanalla yapım şirketi konuşa konuşa e, Tatile girmeyi kararlaştırmışlar ve otuz, otuz dokuzuncu bölümü izleyeceğiz. Sen Çal Kapımı dizisi tatile girecek. Sezon finali olacak. Ee, ve bunu dün M F Yapım, M F Yapım kendi resmi internet sitesinden duyurdu. Ve sosyal medyada Kerem Bürsin de bunu beyan etti. Daha sonra canlı yayın açtı Kerem Bürsin. Herkesi ve Hande Erçel'i de şaşırtır bir şekilde canlı yayın açtı. O canlı yayını bir dahaki videoda, bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Peş peşe iki video çekmeyi düşünüyorum size bugün. Bu da benden size bir sürpriz olsun. İstanbul e, iklim olarak umduğumdan daha iyi buldum. E, İstanbul'a bahar e, güzelliği gelmiş. Mevsim olarak bahar güzelliği gelmiş. Ege çok rüzgarlıydı ben bırakırken. Çok rüzgarlı, fırtınalıydı Bodrum. Ve bütün Ege boyunca da o devam etti. Seyahatim boyunca da ta Bursa, Bursa'da da hatta öyleydi, fırtınalıydı. Dün Bodrum'dan İstanbul'a karayoluyla geldim. Ee, ve e, ne var ki İstanbul'da koronavirüs çok yaygın ve set ekiplerinin en büyük en büyük e, tehlikesi koronavirüs. Oyuncular Allah korusun koronavirüsle karşılaştıkları zaman bütün senaryo alt üst olur. Düşünsenize bir de başrol oyuncularına koronavirüs bulaştığını, ki var, böyle diziler de oldu ve ertelendi, yarım kaldı diziler, yarım kaldı, çekimler durdu. Ee, bu destekliyoruz tabii ki, dinlenmeleri gerekiyor. Ne yapacaklar? Oyuncular ne yapacaklar bu e, tatil döneminde? Onu bir dahaki videoda konuşacağız. Canlı yayını bir dahaki videoda konuşacağız ve e, bazı antiler, bazı antiler bitti, dizi bitti, Sen Çal Kapımı dizisi sona erdi, bitti, final filan gibi böyle paylaşımlar, aptal aptal paylaşımlar yapıyorlar. Hiçbirine inanmayın. Hiçbiri doğru değil, yok öyle bir şey. Bir başarısızlık filan <laughs> değil bu. Her dizinin yaptığı, nasıl diziler e, Haziran'da sezon finali yapıyorlar ve bir dahaki e, Eylül'de başlıyorlar, Ekim'de başlıyorlar. Bu dizi de erken girdi. Sağlık nedenlerinden dolayı dediler zaten. E, olay tamamen budur. E, yurt dışında hiçbir dizi böyle çekilmez. Bu tempolarla çekilmez. Böyle haldır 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 bir buçuk iki ay ara vererek çekilmez. Yazın iki ay ara veriliyor bizde, bizim ülkemizde iki buçuk ay. Ondan sonra çekimler tekrar Ağustos'ta başlıyor. Siz onları Eylül'de, Ekim'de izlemeye izliyorsunuz. Ama oyuncular Ağustos'ta tekrar setlere başlıyorlar. Bizim ülkemizde öyle. Ağustos'un başında, Ağustos'un ortasında en geç oyuncular tatili bitirir ve çalışmaya başlar. Ama e, mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde yahu yaz tatili Amerika Birleşik Devletleri'nde on altı ay.
on altı ay, pardon on altı hafta. on altı hafta ne yapıyor? dört kere dört on altı. dört ay, dört ay Amerika'da ara var yazın. Kışın da sekiz hafta ara var. Aralık on beş dedim mi diziler tatile girer. Çünkü Aralık'ın yirmi birinde Noel var. E, Aralık'ın on beşi yirmisi arası diziler tatile girer. Ta Noel tatili bite, yılbaşı tatili bitene kadar, Şubat'a kadar, Şubat'ın on beşine kadar Amerika'da kış tatili var. Amerika'da yaşasanız ne yapacaksınız? Sevdiğiniz diziden senede altı ay uzak kalıyorsunuz. altı ay seyredebiliyorsunuz Amerika'da. Ee, onun için bizim ülkemizde diziler gece gündüz çekiliyor ve çok yoğun bir şekilde, çok yoğun bir şekilde her hafta yetiştirilerek üçer saat karşınıza getiriliyor. İkişer buçuk saat karşınıza getiriliyor. Ee, o anlamda çok şanslıyız seyirciler olarak, dizileri izleyenler olarak. Sen Çal Kapımı dizisi de son derece güzel bir tempoyla otuz dokuzuncu bölümü tamamladı. Dönüşte inşallah döndükten sonra yazın bütün ekranın to- tozunu attırır. Bütün ekranların tozunu attırır. Sen Çal Kapımı dizisinin karşısında hiçbir e, yaz dizisi duramaz. Bu kadar da iddialı konuşuyorum. Çünkü bu başrol oyuncularına halkın gösterdiği bu sevgi varken, bu sevgi, bu bağlılık, bu yakınlık, bu ilgi varken hiçbir romantik komedi dizisi Sen Çal Kapımı dizisinden daha çok, daha fazla e, izlenmez diye tahmin ediyorum yazın. Başlayacak olan yeni romantik komedi, romantik komediler var. Sen Çal Kapımı dizisine gösterilen çok büyük ilgi e, tabii ki diğer kanallara da heveslendirdi ve her kanalda ikişer tane romantik komedi başlayacak. Başlasın. Başlasın. Kerem Bürsin'le Hande Erçel ve o güzel ikinci e, derecedeki oyuncu ekibi olduktan sonra ve o harika yönetmen ve set ekibi olduktan sonra Asena Hanım'a da, yapımcıya da buradan selam olsun. O da elinden geleni yapıyor. Ee, görüyoruz. O dram tutkusundan vazgeçmesi lazım. O aşırı dram tutkusundan diyelim ona. Dram tadıyla olduktan sonra Sen Çal Kapımı dizisi seyredilir elbette ve seyirci onu e, tolere eder, ister. Ama çok ağır dram olursa, başrol oyuncularını silen bir dram olursa istenmez. Olmasın öyle lütfen. Bir daha. Zaten bu yeni senaristler son derece güzel yazıyorlar. Bunu tek bölümle hepimize, herkese gösterdiler. Şimdi bu tatilde senaristler de haldır haldır koştur koştur yazmayacaklar. Daha bir dinlenerek, daha bir sakin sakin, daha bir düşünerek, öyle değil mi?
Daha bir rahat bir şekilde kahvelerini yudumlayarak, gidip deniz kenarında oturup bilgisayarlarını açıp sakin sakin, güzel güzel temiz havayı koklayarak yazmak var. Bir de evde o yoğun tempoda yetişecek mi, yetişmeyecek mi? Tamam yönetmen, tamam Altan Bey, Altan Hocam bitiyor, hazır gönderiyor. Böyle bu tempoyla yazılırsa tabii ki istenmeyen şeyler olur ve çok kaliteli zor çıkar. Ama şimdi senaristlerle daha e, rahat çalışacaklar diye düşünüyorum ve ve artık fanlar olarak da huzur içinde olun. Huzur içinde o tartışmaları lütfen bir kenara bırakın. Dizi yayından kalkacak, dizi işte bitecek mi? O endişeleri de bir, bir, bir kenara bırakın. Yok öyle bir şey. Sen Çal Kapımı dizisi aslanlar gibi dimdik, dimdik bir şekilde, başı yukarıda bir şekilde sezon finali yapıyor ve e, Haziran ayında te- tekrar geriye gelecek. Zaten hangi kanal bu kadar başarılı sosyal medyada beş milyon tweet ne demek ya? beş milyon tweet atıldı bir bölümle ilgili ya. Bu Fox Türkiye'nin hangi kanalda izleniyor, bu kanal hangi kanalda seyrediliyor diye elbette yurt dışında da bunu merak ediyorlar ve bakıyorlar ki Fox Türkiye'de seyrediliyor. Fox Türkiye bununla gurur duyuyor. Böyle bir diziyi hangi kanal bitirmek ister? Hiç öyle şey olur mu? Peki değerli takipçiler, bir video daha çekeceğim. Orada da sürpriz şeyler anlatacağım. Onu da izleyin mutlaka, olur mu? Sevgiyle kalın.